Topraklı prizlere genelde cihazlar çalışırken fiş takıldığı zaman ark yapma gözlenir. Bu ark yapma nedeni cihazımız çalışır durumda olduğu için prize taktığımız için olur. Bunu engellemek için cihazımızı on-off düğmesini kapatarak prize takmamızda yarar var. Biz her şekilde cihazı kapatıp prize taktığımızda yine kıvılcım çıkıyorsa yetkili bir tekniker arkadaştan yardım almamız gerekir. Almadan önce bu yardımı bizim yapabileceğimiz, test edebileceğimiz bir ufak şey var. Prizimizin ön sabitleme vidasını gevşetiyoruz. Prizimizin içerisinde fişin pimlerinin girdiği iki tane bölüm var. Bölümlerde eğer ki siyahlanma veya oksitlenme var ise hiçbir şekilde müdahale etmeden prizin yetkili bir arkadaşa değiştirmemizi de tavsiye ediyoruz. Priz anahtar değişimlerinde, hatta aydınlatma ampulleri değişiminde kesinlikle sigortayı kapatmadan herhangi bir işlem gerçekleştirmiyoruz.